Şimdi ekrana çok ilginç bir görüntü getireceğiz efendim. Bir adam yerden bir taş alıp depremde hasar görmüş sekiz katlı binaya atıyor ve koca bina saniyeler içinde yerle bir oluyor. Bu görüntüler sayesinde de koca binayı taşlayarak yıkan adam diye sosyal medyada viral olan Gökhan Kılıç o inanılmaz anları anlattı.
Eline bir taş alıp hasarlı binaya attı ve o bina yerle bir oldu. Sosyal medyada viral olan bu görüntüler Malatya'nın Bostanbaşı mahallesinde kaydedildi. Koca binayı taşlayarak yıktığı öne sürülen Gökhan Kılıç o anları anlattı.
Ben elime bir taş aldım. Binanın camlarına attım. O esnada ise ses dalgaları binanın yıkılmasına neden oldu.
Aslında saniyeler içinde yerle bir olan bina depremde ağır hasar görmüştü. Gökhan Kılıç'ın da aralarında yer aldığı yıkım ekibi ise o hasarlı binayı yıkmakla görevliydi. Günlerce iş makinesiyle çalışıp o binanın kolonlarını zayıflatmışlardı. Son aşamaya geldiklerinde ise iş makinesi zarar görmesin diye kenara çekilmişti.
Makasımızın binanın kolonlarını kestikten sonra kenara aldık. O esnada ben elime bir taş aldım. Binanın camlarına attım.
İş makinesi çekildikten sonra taş atıp camları kıran Kılıç oluşan ses dalgaları ile yıkımı hızlandırmış oldu. Paylaşılan görüntülerde iş makinesi görünmediği için de herkes yıkımın sadece atılan o taşlar sayesinde gerçekleştiğini zannetti.
Bu tür binaların zaten ağır hasarlı olduğu için ses bazen de araç seslerinin korna sesleriyle de yıkılabiliyor. O yüzden dikkatli bir şekilde, kontrollü bir şekilde yıkımlara devam ediyoruz abi.